Refleksoloji Terapimin değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Bugün refleksolojinin çok temel uygulamalarından birisi ile ilgili bir paylaşım gerçekleştireceğiz. Ben bunu sol ayağımda yapıyorum. Siz sağ ayağınızda kısa bir süre ama sol ayağınızda daha uzun bir süre yaparak vagus siniri uygulamasının çok ciddi faydalarını hissedebilirsiniz. Bakın, bu hattı görüyorsunuz. Vagus siniri bedenin parasempatik yani sakinleştirici sinir sisteminin en temel yoludur. Çizmiş olduğum yerlerde o sinirin refleks noktalarını size gösteriyor. Kalp ritmi, nefes düzeni, sindirim, bağırsak hareketi, yutak gırtlak kasları, duygusal regülasyon üzerinde derin etkisi olan bir sinir. Amaç nedir? Sinir sistemini dengelemek, bedeni dinlenme ve iyileşme moduna geçirmek. Amaç nedir? Çok stresli, gergin bir anda bedeni alarm modundan çıkarmak. Bakın, tatlı tatlı orta şiddette basılarla bu hattımı işlemeye başladım. Yapmış olduğumuz bu uygulamayla kalp atımı yavaşlar, ritim dengelenir, nefes daha derin ve düzenli olur, bağırsak hareketleri, sindirim rahatlar, kas gerginliği, stres hormonu kortizol azalır, zihin ile beden arasında bir sakinleşme köprüsü kurulur. Bu nedenle vagus uyaran uygulamalar kaygıyı, stresi, sinirsel sıkışmaları, nefessel dengesizlikleri ortadan kaldırma yönünde destekleyicidir. Çin tıbbında da vagus siniri kalp, akciğer, sindirim yani zihin, duygu, solunum üçlüsü ile ilişkilendirilir. Bakın, bölgeyi güzel işliyorum. Evet, bazen hareketlerimi bu şekilde sürükleme hareketleriyle de ne yapabilirim? Çeşitlendirebilirim. Bakın, iki yönden iki parmağımla destek alarak da bölge işlerim. Kaygı, içsel sıkışma, sinirsel gerginlik, panik hissi, çarpıntı eğilimleri, nefes darlığı veya yüzeysel nefes alışkanlığı, mide, kabızlık, şişkinlik, hazımsızlık gibi sindirim ritim bozuklukları, uykuya dalma güçlükleri, uykuda sık sık uyanmalar, stresli baş ağrıları, boyun, çene, kas gerginlikleri varsa bu uygulama refleksoloji açısından oldukça hayati bir öneme sahiptir. Bunu derin nefesler eşliğinde yaparsanız kat kat daha faydasını görürsünüz. Refleksoloji terapimle kalın. Sağlıklı, mutlu günlerde, yorumlarda buluşmak üzere.